Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda taş atacağız. Şu an 10 çarpı etkinliğine son 11 saat kaldı. Siz bu videoyu izlediğinde muhtemelen 10 çarpı etkinliği bitecektir ama arkadaşlar umarım güzel bir kahraman çıkartırız. Bu arada Yakup kardeşime çok teşekkür ediyorum. Abi dedi çok şanssızım taş açmakta. Sana dedi hesabımı vereyim. Şansın açılsın dedi. Taşlarımın hepsini aç ve şu an 51 tane taşı var. 51 tane taş içerisinden 10 çarpı etkinliğinde güzel bir kahraman bekliyorum. Yalnız taşlarımızı açmadan önce şuradaki kahramanlara bir bakalım neler varmış. Bakalım Yakup arkadaşımızın hesabında neler varmış. Şöyle çekelim ekranı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel bir hesap. İçerisinde zalim var. Çok güzel bir kahraman kesinlikle. Yani her yerde kullanırsınız da Clan Boss'ta çok şahane işler yapabilirsiniz. Gayet güzel ve çok beğendiğim, ben de olmasını isteyeceğim bir kahraman ama hesabımda maalesef yok. Yine güzel epik kahramanlar da var. Şöyle baktığımız zaman evet. Nadir kahramanlar da var. Şu ikisi güzel, körük de güzel, şu muhalif de güzel. Bununla ölümsüz takım bile yapılabilir. Bu da acı sorumlusunun bir nevi değişik bir versiyonu diyebilirim arkadaşlar. Ve şöyle yine baktığımız zaman altlarda başka bir şey yok. Bir de mahzene bakalım. Mahzende neler varmış? Mahzenimizde de yine acı sorumlusu var. Yanında birkaç epik güzel şaman gibi kahramanlar var. Onun dışında ezici falan var güzel. Burada vallahi var. Ve onun yanında işte yüksek katun gibi kullanılabilecek orta halli epik kahramanlar da var. Ekseri bol bol nadir kahramanlar var hesapta. Şimdi bu hesap bir kere bana göre şu an zalimle çok güzel bir hesap. Bunun yanına en azından şöyle bir tane de olsa işe yarar bir tane efsanevi kahraman çıkartırsak ne ala. Çıkartamazsak 10 çarpı etkinliğindeki epik kahramanlardan ziyade popüler epik kahramanlar da çıkarsa hesap tadından yenmez arkadaşlar. Evet şöyle çıkalım. 10 çarpı etkinliği bildiğiniz gibi Sevgililer Günü'ne özel bir etkinlikti ve içerisinde çok güzel efsanevi ve epik kahramanlar var. Evet şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki efsanevilerden hangisi çıkarsa mavi taşlardan şunların içerisinden tavız tamamız. Epiklerden de Juliano olabilir. Yani bunlar bir tık arkadaşlar ama biz daha böyle popüler epik kahramanlar istiyoruz. Şu aralar bildiğiniz gibi çok şanssızım taş açmakta. Aşırı derecede şanssızım yani. Öyle az muz da değil arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son açtığım 10 çarpı etkinliğinde Cenk abinin hesabında taş açmıştım. Yaklaşık 200 tane taş, mor taş 13 tane, 174 tane de mavi taş açmıştım. Hiçbir tane işe yarar güzel bir kahraman çıkartamamıştık. Bir tane efsanevi kahraman çıktı ama o da işimizi görmeyecek bir efsanevi kahramandı. Yani işimize yarayacak epik kahraman, işimize yarayacak nadir kahraman bile çıkartamamıştık. Çok üzülmüştüm. İnşallah bunda da yine o kaderi paylaşmayız. O kaderin aynısı olmaz. Bu hesapta güzel bir kahraman istiyorum. Evet Yakup arkadaşıma da teşekkür ederekten ilk onlumuzu açtım arkadaşlar. Evet bakalım ilk onlumuzda neler gelecek.
Evet, ilk onlumuzu açtık. Nadir kahramanlar ile başladık. 10 çarpı etkinliğinde. Abi elimi vurduğum yer yani affedersiniz kuruyor yani, öyle söyleyebilirim. İlk onluda full nadir geldi. Yani bu kadar da olmaz diyebilirim yani. Kötü oldu ama sağlık olsun arkadaşlar. Bir onlu daha açalım. Evet, bir onlu daha açalım ve bakalım bu onlumuzda ne gelecek. Haydi lütfen güzel kahramanlar ver. Lütfen. Haydi güzel bir kahraman istiyoruz bu hesaba. Hayda. Ha. Hayda. <laughs> Vallahi dedim ki Yakup kardeşim bana açtırma bak şu aralar çok şanssızım dedim. Bir şey çıkmaz dedi ki abi senin canın sağ olsun ya dedi. Aç dedi, ne oldu ne çıkarsa bize yeter dedi. O yüzden açıyorum. Yani üzülüyorum böyle de hesaplarda bir şey çıkmayınca. Şöyle bir tekli açalım arkadaşlar. Onlarda şansımız yok. Biraz tekli açalım bakalım. Evet, bir nadir kahraman geldi. Ekranı şöyle alalım. Evet, bir nadir kahraman geldi. Haydi lütfen 10 çarpı etkinliğinde güzel kahramanlar ver be. Haydi uzun zamandır bir şey vermiyorsun. Takipçi hesaplarında olsun, kendi hesabında olsun. Bu kahraman güzel. Belki ilerleyen zamanlarda lazım olabilir. Bir tane daha açtık. Haydi. Maalesef yine bir nadir kahraman daha geldi. Evet, bir tane daha açtık arkadaşlar. Haydi lütfen, lütfen, lütfen yine bir nadir kahraman daha geldi. Bir tane daha açalım. Haydi be. Lütfen takipçi hesaplarında bari bir tane ver diyecektim. Yine bir nadir kahraman geldi. Daha epik bile alamadık arkadaşlar. Ve 26 tane taşımız kaldı. Taşımızın yarısı gitti. Ve bir onlu daha açalım. Haydi lütfen bir onlu daha açtım. Son taşlarımız. Zaten çok fazla taşımız yok. Yani fakir bir hesap diyebilirim. Ama güzel bir hesap. O yüzden içerisine bir tane daha efsanevi kahraman verirsen çok daha güzel olur diyecektim. Kötü bir epik daha çıktı arkadaşlar. Yani bende şanssızlık var yani. Buna şu an emin oldum arkadaşlar. Yani şu aralarda bir de gerçekten de oyunda güzel kahraman çıkma şansı mı düştü yoksa güzel kahramanı çıkartamıyor muyuz bilemiyorum. Eczacı bu hesaba güzel oldu yalnız ve son onlumuzu açtık bu arada arkadaşlar ve yine bir şey alamadık. Tabut parçalayıcısını atak kırıcı olarak şu an için kullanabilir. Yani onlar fena değil ama güzel bir şey alamadık arkadaşlar. Evet, son taşlarımızı açıyoruz. Son taşlarımızı da açalım. Sonra videoyu sonlandıracağız. Yine 52 tane taş açtık. Yani 50 küsur taş açtık. Elde avuçta yine bir şey yok arkadaşlar. 5 taşımızdan dördüncüsünü açıyoruz.
Yani görüyorsunuz. Ne diyeyim daha yani arkadaşlar. Tamam, taşımız az da yani ben çok taşlı hesapta da taş açtım. Yine bir şey vermedin. Az taşlı hesapta da taş açıyorum. Yine bir şey vermiyorsun. Sağlık olsun diyelim. Ne diyelim arkadaşlar yani bu taş açmalara artık yani diyecek bir şey bulamıyorum. İki tane taşımız kalmış ve sağlık olsun demekten başka da bir şey gelmiyor elimden. Yani oyun güzel. Çok güzel hatta. Hadi güzel epik ol be. Yani bu epik şöyle bakalım da. Orta halli bir epik kahraman. Zaten tanımadığım için orta halli. Yani tanımış olsaydım kesinlikle güzel olurdu. Yani bu da orta halli bir epik. Bu hesabın pek fazla ihtiyacı olmayabilir ama yine bir tane daha ve son taşımızı açtık. Son taşımızı da açtık. Yine bir nadir kahraman ile tüm taşlarımız bitti arkadaşlar. Maalesef tüm taşlarımız bitti. Evet, bu da yeni kahramanlardan. Bakalım bir. Evet, yeni kahramanlardan. Sağlık olsun arkadaşlar yani. Taşımız bitti maalesef ve yine bir şey alamadık. Şöyle bakalım tekrar. Evet, ekranı buraya alalım. Yani hesap kötü değil. Kötü değil de daha güzel yapabilirdik arkadaşlar. Ama yani hesabın içerisinde zalim var. Bunun yanına böyle bir tane de olsa bir kahraman olsaydı bu hesap çok şahane olurdu ama şu şekilde bile bence çok güzel değil mi? Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşların, bu tarz hesaba ihtiyacı olan arkadaşlar için bu hesap bence çok şahane olacak. O yüzden bu videomu buraya kadar ilk izleyen ve bu tarz hesaba ihtiyacı olan arkadaşlar açıklamalar bölümünde Instagram değil, bakın dikkat edin, Instagram değil, Discord linkimden, Discord grubumuzdan bana ilk özel mesaj atan arkadaşımıza bu hesabı doğrudan çekilişsiz hediye edeceğim arkadaşlar. Yalnız Instagram'a bakmayacağım çünkü Discord grubumuzdan, Discord'dan hatta gruptan da yazsanız olur. Özel mesaj olarak da atsanız olur Discord'dan. Discord'dan ilk yazan arkadaşımıza bu hesabı doğrudan çekilişsiz olarak vereceğim. O yüzden hemen açıklamalar bölümünde Discord linkim var. Oradan bana ulaşın arkadaşlar. Grubumuza katılın ve oradan ilk yazan arkadaşımıza bu hesabı vereceğim. Tekrar ettim. Ve hesabı alan arkadaşımız da yorumlar kısmına ben aldım hesabı artık yazmayın derlerse. Çünkü bu tarz hesapları paylaşıyorum. Aradan 3 hafta sonra arkadaşım bir tanesi yazıyor. Abi o gün video paylaşmışsın, oradaki hesabı alabilir miyim? Halbuki elinde eller esmiş o hesabın. O yüzden diyorum ya, bildirimlerinizi devamlı olarak açık tutun arkadaşlar. Bu şekilde etkinlikler, bu şekilde hesaplar, güzel videolar ve çekilişleri kaçırmamak için bildirimler çok önemli benim kanalımda. Bildirimlerinizi açık tutmanızı tavsiye ederim. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yani kötü bir taş açma videosu oldu ama bir tane arkadaşımıza bu güzel hesabı hediye edeceğiz. Hesabın içerisinde oldukça enerji çok fazla, cevheri ideal ama maden açık değil. Cevher kasılması gerekiyor. Gümüşü ideal ve hesap 26 levelde. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.